Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 25 Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Bugün yakın çevreniz, ortağınız ve eşinizle olan ilişkileriniz güçlenebilir. Ortak projelerinizle ilgili, gelecek hedeflerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Daha önceden yapmış olduğunuz bazı projelerde de güzel haberler gelebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor ve güne duygusal, hassas enerjiler veriyor. Sezgilerimizin, yaratıcılığımızın yüksek olacağı bir gün geçirebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde Balık burcundaki Ay, Yengeç burcundaki Jüpiter, Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yaparak manevi ve ruhsal yönümüzü kuvvetlendirebilir. Bugün gün içerisinde gerek iş gerek özel ilişkilerimizde sezgilerimiz ve yaratıcılığımızı rahatlıkla kullanabiliriz. İç huzurumuzu bulmamız daha kolay olacaktır gün içerisinde. Hayal ettiklerimizi gerçekleştirmek için de bugün önemli adımlar atabiliriz. Manevi ve ruhsal çalışmalar yapmak, yardım faaliyetlerinde bulunmak için de çok olumlu enerjiler var. Ay akşam saatlerinde 21.45'te Merkür'le üçgen açı yapacak, ardından boşluğa girecek. Ay-Merkür üçgen açısı akşam saatlerinde ilişkilerimiz adına da çok olumlu enerjiler verecektir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.